İşte rengini yapacak muhtemelen, bakayım. Aynen kırmızı yaptık. Sonra Word desen spawn pet. Spawn. Tamam. Spawn pet. Bakacağız, spawn pet dedim mi? Yani kafamıza para düşmesi gerekiyor aslında. Değil mi? Online player. All. Merhaba GTA 5 ailesi. Bugün sizlerle GTA 5 Online'da yeni mod menü hilesi yapacağız. Hadi gelin menüyü izleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar tatildeyim, kusura bakmayın, sizlere söylemedim. Güncel çalışma halini şunu kesinlikle yapın. Settings kısmından Battle'ya kapalı olması gerekiyor. Kapalı değilse çalışmayacaktır, bilginiz olsun. Kesinlikle kapatınız.
Öncelikle şunları söyleyeyim. Bedava hileye geçmeden önce arkadaşlar sizlere kendi hilemizi tanıtacağız. Bizim sitemize geliyorsunuz, omerdmn.com sitemize açıklama kısmında bulabilirsiniz. YouTube'a da Google'a da yazarsanız çıkacaktır. Şöyle karanlık mod yapalım. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz asla ve asla bulunmamaktadır. Buradan GTA 5 hizmetlerine basıyoruz ve burada istediğiniz her şey var. Para paketleri, level paketleri, bunker research paketler, unlock paketler, chip paketler, özel paketler, hata çözümü, KD, editör, %100 save, DLC unlockları, online hesap satışı, best sport kaldırma, her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Para paketlerinde asla ve asla ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Kendi bütçenize göre dilediğiniz, istediğinizi satın alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra bize WhatsApp şirket hattından ulaşıyorsunuz. Sizleri gün içerisinde hesabınıza girip yapıyoruz. Sadece bilgisayar için geçerlidir. Steam, Epic, Social fark etmiyor arkadaşlar. Konsollar için yoktur. Konsollar için sadece konsollarda hesap satışımız bulunmaktadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. GTA 5 para paketlerini isterseniz 10 milyon kendi bütçenize göre, isterseniz 251 trilyon, artık size ne kaldıysa siz hangisini almak istiyorsanız hiçbir şekilde ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Level paketlerimizde de hiçbir şekilde ban yeme riskiniz bulunmamaktadır. Satın alabilirsiniz. Aynı şekilde Bunker Research. Bunker Research nedir? Arkadaşlar Bunker hangar var ya, oradaki kitlerin hepsini açıyoruz. Oynamadan açıyoruz arkadaşlar. Unlock paketleri neyi kapsar? Burada detaylı bir şekilde zaten yazıyor. Diamond Casino Chip de bildiğiniz üzere kasinoda chip kullanabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar yapabiliyoruz. Özel paketler neyi karşılıyor? Level, unlock ve paranın birleşimidir. Özel paket olarak ucuzdur, bilginiz olsun arkadaşlar. KD arttırmada karakterin gücü, karakterin işte skill'leri vesairesi, 9009 oynama saatlerini bunları arttırıyoruz. DLC paketlerimiz nedir? Arkadaşlar tüm mekanlara sahip olmalısınız. Tüm mekanların içine girip en az bir kere görev yapmalısınız. Yani izlemelisiniz ve tüm mekanların kilitlerini hepsini açıyoruz arkadaşlar, bilginiz olsun. Sizler de bizlerden çok kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz bulunmamaktadır.
Zaten satın alanları story'e atıyoruz. Instagram adresimizden kontrol edebilir ve bakabilirsin. Tek tek etiketliyoruz zaten. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizler de gönül rahatlığıyla satın alabilir, hiçbir şekilde ban yemeden oynayabilirsiniz. Gelelim bedava ile şimdi birazdan bir video izleyeceksiniz. Bu video arkadaşlar sizlere hep bedava hile bulmaya çalıştığım, çabaladığım bir video olacak. Ondan sonrası anlatım olacak.
Bakalım, umarım işe yarar. O kadar hile deniyorum ama yani. Hiç bedava hile bulamıyorum açıkçası. Umarım bu işe yarar. Çoğu da virüs, sahte, gerçek değil. Hesap çalıyorlar. Umarım bu gerçektir. Gerçek değilse şey yapacağız arkadaşlar. Siz arka planı ilk defa görüyorsunuz ama ben size göstermeye çalışacağım. Bakalım virüs var mı? Trojanlar normal. Bu birazcık sıkıntı olabilir. Yani bakacağız şimdi. Puff Game Hack. Tamam, normaldir. Epic. Ha, ben Rockstar kullanıyorum değil mi? Ama şey, Rockstar değil de GTA'yı bulmam gerekiyor aslında. Heh, GTA 5 Exe. DLL atsak bakalım buraya. Inject desek. Injectledi lan. Haydi bismillah. Aa, çalıştı. Yin menü. Ne varmış ki içinde? Elimle açıyorum. Ha, iyi. Peki nasıl küçülteceğim? God mode falan. Tamam, şunları no clip. Yani o işe yaradı. Peki ins tuşuyla çalışıyor mu? Çalışıyor. Player God mode enabled. Ins tuşunu tekrar bastım. Network diyelim bakalım bir. Yani network uçma kaçma zaman falan yani. Self desek. Teleportla mobil. Elbise editörü. Outfit slot. Yani şapka mafka animation. Gerek yok. Vehicle araç. Los Santos Custom'a. Bir tane arabaya binelim bakalım bir. İşte rengini yapacak muhtemelen, bakayım. Aynen, kırmızı yaptık. Sonra Word desen spawn pet. Spawn. Tamam. Spawn pet. Bakacağız, spawn pet dedim mi? Yani kafamıza para düşmesi gerekiyor aslında. Değil mi? Online player. All. Pet type all dedik. Ya görünmez ama olmaz. Spawn, spawner pet, spawn, squad pet, spawn pet, all, online player. Ha, bu olmaz. Para atmıyor. Train. Kreatör. Black hole. Kara delik.
Network, dünya, Region, select, select. Off the radar, radarı kapatıyorsun falan. Şey, ayarlar, ESP, Valek falan yani. Guide, Hotkey, Reaction. Bunda uçma, kaçma, atlama, zıplama vesaire var. Onun için ben size ne yapayım biliyor musunuz? Ben bunu size otomatik waypoint. Ben size bunu en azından şöyle yapayım. Tanıtayım. Tamam, ben bunu size bu hileyle tanıtayım. Para level yok bunda. Hadi başlayalım. Sizlere indirme linkini açıklama kısmına bırakmayacağım. Benim açımdan sorun olabiliyor. Sizlere indirme linklerini Telegram grubumuzdan veya Discord grubumuzdan vereceğiz arkadaşlar. Açıklama kısmına Telegram grubumuzu bulabilirsiniz. Eğer ki bulamıyorsanız Google'a da yazarsanız ilk tarafta çıkacaktır ve mavi tikli onaylı tikli Telegram grubumuzdur. Buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Reklamları geçmeyi de sizlere gösterdik. Başa tutturulanlar videosunda bulabilirsiniz Telegram grubumuzdan. Peki abi ben indirdim ama benim indirdiğim klasör böyle kitap şeklinde olmuyor. Ben ne yapacağım? İşte böyle nasıl yapacağım diyorsan Google'ı açıp RAR indir yazarak dilediğin istediğin siteden RAR'ı indirip kuruyorsun. Senin de indirdiğin klasörler, WinRAR'lar, arşivler, zipler böyle kitap şeklinde oluyor arkadaşlar. Şunu unutmayalım. Bedava hileler bize ait değildir, zaten videoyu izlediniz. Ve şunu da unutmayalım. Sol alt köşeden Defender'ı kapatmamız gerekiyor. Windows güvenliği ve virüs ve tehdit korumasından. Virüs ve tehdit koruması ayarlarını yönet dedikten sonra buradaki tüm tiklerin kapalı olduğuna emin olun ve virüs programınız varsa kaldırırsın. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü hileler 3. parti yazılım olduğu için virüs olarak algılanması normaldir arkadaşlar. Öncelikle GTA'mızın Steam, Epic fark etmiyor. Bilgisayar olsun yeter ki Play diyoruz, oyna diyoruz, Steam'e giriyoruz, Epic Games'e giriyoruz ve GTA'nın Story modda olması gerekiyor. Hilede neler var onları açıklayacağım zaten birazdan sizlere. Para, level vesaire yok. Sadece uçma, kaçma, atlama, zıplama, teleportlanma, God mode vesaire bunları yapacağız. Onları göstereceğim. Online'da işe yarıyor mu? Evet. Görev yaparken teleportlanabiliyorsunuz. Veya sizlere saldıran bir hileci veya başkası varsa God mode basabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Veya arabalarınıza upgrade yapabiliyorsunuz. Zaten önceki izlediğiniz videoda detaylı bir şekilde zaten birlikte, yani ben yapmıştım. O arada da videoyu çekmiştim. Hemen ne yapıyoruz? İndirdiğimiz klasörü geçiş yapıyoruz. Buna sağ tıklayıp buraya ayıkla veya buraya çıkart diyebilirsiniz. İçinden bir adet klasör çıkacaktır. Çift tıklayıp açıyoruz. Extreme Injector'e sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyip evet diyoruz. Ve ardından buradan select kısmından GTA 5 Exe'yi buluyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde inelim. En altlarda bir yerde olur muhtemelen. Evet, GTA 5 Exe. Sonra buradaki DLL'yi tutuyoruz. Sonra oyuna geçiş yapıyoruz. Buradan inject diyoruz. CMD bölümü geldi. Oyuna geçiş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi Welcome to Yin menü dedi. Buna close diyebilirsiniz. Up change deyip de güncelleme yapabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Lütfen bekle diyor. Güncelleme yapıyor diyor ve gördüğünüz gibi geldi. Self bölümü var. Self bölümü weapon, işte silahlar vesaire, teleportlanma, God mod'dur, bunlar var. God mod zaten açık şu anda. Insert'e de basarsanız o büyük yer gider. God mod açık olup olmadığını nasıl anlayacağız? Hemen kendimize bir bomba sıkalım. Ölmeyeceğiz. Yani bunları tekrar INS'ye basarsanız teleportlanma, autopoint yaparsanız zaten videoda gördüğünüz daha demin ESC hemen hızlı bir şekilde şuraya basarsam teleportlanıyorum. Bunları online'da kullanabilirsiniz. Belli etmeyiniz, bilginiz olsun arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, abi işte devamlı GTA 5'in parası level'da falan gelmesini istiyorsanız öncelikle yorumlar kısmında yazarsınız veya bana belirtirsiniz. Ben de ona göre size araştırma yapar bulurum. Çünkü çok zor arkadaşlar, bilginiz olsun. İzlediğiniz teşekkürler, iyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.